Merhabalar. Bugünkü etkinliğimiz Kodla ve Oyun atölyelerinde kağıt kaplama ile birlikte bu resmi tamamlama. Paket içeriğimize hemen bakacak olursak bu şekilde bir kartonumuz var. Bu karton önemli çünkü bunun üstünde yapacağız. Bir tane yapışkanımız geliyor içerisinde, iki tane gözümüz ve bu şekilde nelerimiz geliyor? Kağıtlarımız geliyor. Bu kağıtlarımızı resimde, şu resme bakacak olursanız buruşturup buralara renklerle uyumlu şekilde yapıştırmamız gerekiyor. Daha sonrasında gözlerimizi de yapıştırıp çok güzel bir etkinliği bitirmiş olacağız. Hemen başlayalım. Buradan kağıtlarımızı çıkartalım. Bu kağıtlarımız çok ince, peçete kadar ince kağıtlar. Bunları top haline getiriyoruz. Öncesinde şu şekilde öğrencimiz top haline getiriyor. Çok küçük şekilde, hatta bu kadar da büyük değil. Çok daha küçük şekilde şöyle getiriyoruz. Hepsini top haline getirebilirsiniz. Ya da ihtiyacımız olan kadar. Mesela burada bu yeşil alanda, açık yeşil alanın hepsine mavi kullanmış. Biz de aynı şekilde mavi kullanacağız. Şimdi videomuzu hızlandırıp başlıyoruz. Evet, katlama işlemimiz bitti. Bu etkinlikten sonra çocuğunuzu bir mantıcı olarak yetiştirebilirsiniz <laughs> diyoruz. Ve şimdi yapıştırma işlemine geçiyoruz. Gerçekten çok e, çok etkili bir ince kas becerisi geliştiriyor. Bizim ellerimiz bile yani şu anda emin olun ısındı desem yeri. E, yapışkanımız var. Top haline getirdik kağıtlarımızı. Yapışkanımızı açıyoruz. Şimdi ilk öncelikle şu ağzındaki parçayı çıkartıyorsunuz. Şurada henüz kurumasın diye açık değil. Bu parçayı da çıkartıyoruz. Şu anda yapıştırıcımız açıldı. Koyalım. Şurada gördüğünüz gibi zaten küçücük bir deliği var. Bu delikle birlikte hemen başlıyoruz. Nereden başlayalım?
Siz bu taraftan, ben de şuradan yapayım.
Hı hı. Şuradan ben açık yeşil yerlerine e, mavi koyacağım. Oradakinin aynısını yapalım. Çünkü kağıt sayısı kağıt sayısı çok önemli.
Ben de koyu yeşil yerleri şuraya yapayım önce.
Birazcık yapıştırıcı döküyorum ve onu gezdiriyorum hızlı bir şekilde. Buyurun. Ve şimdi yapıştırma işlemini başlatıyorum.
Evet, etkinliğimiz bu şekilde tamamlandı. Gördüğünüz gibi geri kalanlarla birlikte burada göstermemiş ama küçük dinozorlara sarıları yapıştırabiliriz. İşte turunculara buradaki dinozora yapıştırabiliriz. Bu şekilde bakalım gerçekten sağlam olmuş mu? Evet, bakın şöyle durduğunda. Evet, gayet başarılı bence. Umarım siz de beğenirsiniz. Etkinliğimiz bu şekilde tamamlanmış oluyor. Kodla Oyun Atölyelerinin Facebook, Instagram, YouTube sayfalarını takip edebilir ve bizim etkinliklerimizi inceleyebilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyoruz.